Böyle susacak mıyız Elif? Hayır, istiyorsan beraber susalım, tamam. Ama neye böyle kahroldun demeyecek misin?
Dersen benden nefret edersin.
Senden nefret edeceğim, ne yapmış olabilirsin ki? Hayır, sen çok iyi biri.
Ben ettim. Amcanı ben ittim Azat. Amcanın ölümden dönmesinin sebebi benim. Bütün bu olanların, bu kadar insanın acı çekmesinin, abimle Reyyan'ın ayrılmasının sebebi benim. Ben ne yapacağımı bilemedim. Öyle bir anda karşıma çıktı. Elinde silah vardı. Ben korktum. Ailemden birine bir şey olacak diye çok korktum. Nefret etmiyor musun benden?
Etmiyorum. Çünkü yalan söylüyorsun. Abini korumak, Reyhan'la tekrar bir araya getirmek için yalan söylüyorsun. Yapma bunu Elif. Yapma.
Ben sanki kayboluyorum Reyhan. Artık neye inanacağımı bilmiyorum.
Kaybolmaktan korkma. Bazen kendimizi, gerçekleri bulmak için bildiğimiz yollardan ayrılmamız gerekir. Sen sadece bir gün her şeyin iyi olacağına inan. Gidelim ister misin? Haydi.
Hadi.
Bunca yıl seni bekledim oğlum. Bir gün geleceğini hep biliyordum. Allah'a emanet olun.
Her şey için sağ olun. Siz de Allah'a emanet olun.
Sağ ol yavrum, sağ ol. Kızım, gel. Hem onun hem de gerçeklerin peşini bırakma yavrum. Sen doğru olanı yapıyorsun. Sakın vazgeçme. Bir gün elbet gerçekler ortaya çıkar. İnsan geçmişini bilemezse bugüne değil, düne uyanır. Onu yalnız bırakma kızım. Yarınınız için yalnız bırakma. Değil mi? Hadi selametle. Gözün aydın Dilşah. Bak oğlum baba ocağına geldi. <laughs> Geldi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.